Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte karanlıktan son çıkan, yani odanın ışığını kapatacağız ve karanlığa en çok dayanan kazanacak.
Oynayacağız. Ben birazcık korkarım ama tırsarım. Arkadaşlar bu arada gece vaktinde yapacağız. O yüzden bayağı bir karanlık olacak.
Evet arkadaşlar. Bu ne acaba?
O flash değildi.
Evet arkadaşlar, o zaman
İlk önce flash aç, sonra videoyu başlat dedim.
flaşı açacağım.
Aa, açtı bile.
Tamam, hadi.
O zaman bir iki üç deyince başlayalım. Kapanıyor.
Kapat.
bir iki üç.
iki, üç. Evet arkadaşlar, flaşımız açık.
Evet arkadaşlar. <laughs> Evet ben yani flash açıksa ben dayanırım.
Ama birazdan flaşı kapatacağız.
Bir şey söyleyeceğim ama biz gözükmeyeceğiz.
Ama olsun. Arada bir flaşı açarız arkadaşlar.
Arkadaşlar birazcık korkarsak açacağız. Çok şu andan aa, Elif'in gölgesini göre gören var mı?
Arkadaşlar da
Ben şimdiden korktum arkadaşlar.
Beren flash'ta gözükmüyorsun. Çok karanlık gözüküyorsun. Gel buraya.
Arkadaşlar.
Ya neredesin ya?
<laughs>
Gel buraya.
Aa! Oh!
Sok.
<laughs> Arkadaşlar bak uzaklaşınca ben yok oluyorum sanki.
Arkadaşlar.
<laughs> O zaman hadi flash'ı
O zaman flaşı kapatalım mı? Evet arkadaşlar, şu an hiçbir şey gözükmüyor.
arkadaşlar gözüküyoruz. Gözüküyor.
Ben seni görüyorum.
Ben de seni görüyorum ama arkadaşlarımız göremiyor. Arkadaşlar ha. Elif flash'ı açtım.
Abla.
Bak.
Arkadaşlar aramızda üç yaş var. Sizce bana abla demesi gerekiyor mu?
Yorumlara yazmayın çünkü yorumlar kapalı.
Ee, onun için evet.
Like atın.
Evet diyenler like atsın. Hayır diyenler de like atsın.
Hayır hayır diyenler abone olsun.
Evet diyenler abone olsun. Hayır diyenler like atsın arkadaşlar.
Aynen öyle. Arkadaşlar o zaman flash'ı kapatacağız. Artık sesimizden tanıyacaksınız. Görüşmek üzere.
Kapattık.
Arkadaşlar. <gasps> Ay ben şimdiden korkmaya başlamadım.
Beren e, telefonu kendime tutmasam bile ne yatağın üstüne koysam da gözükmüyoruz zaten. <laughs> Değil mi? Biz böyle birazcık kalacağız arkadaşlar.
Arkadaş
Artık dışarının camı açık. Cam açık, camdan dışarının içeriye giren aydınlığı kadar.
belki uzaylı girer. Ay Allah korusun.
Arkadaşlar ben korkuyorum.
Ben de el flash aç. El olur flash aç.
Hayır.
Elif.
Aa.
Ben korkuyorum. Arkadaşlar bir de kapıyı kilitledik.
Kilitledim yine.
<laughs> Arkadaşlar yalan söylüyor.
Söylüyor, kilitlemedi. Ama her an içeriye birisi girer inşallah.
<laughs> Arkadaşlar korkuyorum.
Ben bir şey söyleyeyim mi?
Ne?